Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Kolombiya Türkiye'ye 45 kişilik arama kurtarma ekibi gönderecek. Kolombiya, asrın felaketi olarak nitelenen Kahramanmaraş merkezli depremler nedeniyle Türkiye'ye 45 kişilik arama kurtarma ekibi göndermeye karar verdi. Kolombiya'da Ulusal Afet Risk Yönetimi Biriminin UNGRD açıklamasında, arama kurtarma ekibi, 8 köpek, veterinerler, teknolojik arama ekibi, yapı mühendisleri ve lojistikten oluşan ekibimiz pazar günü yola çıkacak bilgisi verildi. Türkiye'nin Bogota Büyükelçiliği de Twitter hesabından Kolombiya'nın desteğine teşekkür ederek şu paylaşımı yaptı. Dost Kolombiya hükümeti arama kurtarma çalışmaları ile rehabilitasyon sürecine katkıda bulunmak üzere Türk Hava Yolları uçuşlarıyla yarından itibaren 45 profesyonel ve 8 köpekten oluşan arama kurtarma ve sıhhiye ekibini ülkemize gönderecek. Ekip seyyar acil istasyonu da kuracak.